Bugün sizlerle birlikte A4 kağıtlarından mukavva kadar sert bir mukavva yapacağız. Mukavva kadar sert A4 kağıdı yapacağız daha doğrusu. Bunun için malzemelerimiz A4 kağıdı ve tutkal. Bu istediğiniz bir tutkal olabilir. Ben mesela süper tutkalda aldım. 4 tane A4 kağıdı var zaten. Bu 4 tane A4 kağıdına bu şekilde veya dikeylemesine yaparsanız zaten uzun gözükecektir. Hemen şimdi biz şeyimizi çekelim bu tarafa buraya. Şöyle çekelim de şunu da monitör bir geride kalsın. Evet, diğerlerinin kadrajı dışı yapıyorum. Şimdi bunu düzgün olmasına özen gösteriyoruz. Çünkü şöyle de olabilir. Evet, benim A4 kağıtlarım yamuk çıktı. Bir tane de yaymak için şey yapalım. Bir tane daha A4 kağıdı aldım. Bunu da tutkalı yaymak için kullanırız. Bunu da tutkallayayım. Gördüğünüz gibi. Şunu da birkaç kere daha katlarız. Ardından şöyle kullanırım. Evet, bunu bir kenara koyalım. Monitörü mesela altına koyalım şunu. Ha, tamam, güzel. Birincisini yaptık. İkincisini de yapalım. Bunu da atalım. Bir tane daha alalım.
Son bir tane kaldı. İkinci işleme geçeceğiz. Bunun arasını açıyoruz şimdi. Kitap şeklinde getiriyoruz. İstediğin her bir köşeyi yapıyoruz. Mesela ben bunu yapacağım. Şu şekilde yayıyoruz tutkalı. Kurumaya bıraktığımız A4 kağıdıyla yaptığımız kurumak için şeyi yapıyoruz. Şöyle A4 kağıdını yayıyoruz. Tutkalı A4 kağıdının çevresine yayıyoruz. Ben şunu altıma alayım da sonra bağırıp çağırmasın. Mesela bir kere geldi. Lanet olsun. Buna oo, ben bunu yapamam. Yani yaparım da onun A4 kağıdıyla yapamam. Birincisi hazır. Ben niye bunun ağzını hep ikide bir kapatıp kapatıp duruyorum ya. Şimdi bir de şöyle deneyelim. Bakın şimdi.
Yayıyoruz. Yaydıktan sonra şunu şuradan şöyle atıyoruz. Bu da bitti. Sıra geldi buna. Gördüğünüz gibi. Bir zaman sonra insan alışıyor yapmaya. Bunu da atıyoruz. Mesela mukavva yerine bunu kullanabilirsiniz. Bu arada ben çok sessiz kaldım. Birazcık konulardan bahsedeyim. Hani çocuklar diyor. Bizim okulda 2-3 tane çocuk var. Oha durumdan özenti olarak evet diyorum da bir tane YouTube kanalı açmış. Evet diyorum diye. Tabii bunlar beni rezil eder diye ben videoları silecektim. Ama sonra dedim ki yani kanalda bir yıllık emeğim var dedim. Ondan sonra işte hani oyun videosu çekmesen de vlog videosu çekebilirsin dedim.
Arkadaşlar şöyle şu konudan bahsedeyim. 2 dakikada hemen şunu yapayım. Yapamadım çünkü. Ben öyle videolar attığımda neden izliyorsunuz? Başka videolar attığımda neden izlemiyorsunuz? Hani izleyin diye sizi tutmuyorum zorla. Ama yani öyle izlemeniz bence kötü. Yani ben onu aynen prim yapmak için yapmadım. Ama izlenme olsun diye yaptım. Hatta diyorlar bazı 2-3 tane çocuk yani nasıl para almıyorsun? Primin peşinde değiliz biz. Hani böyle tanındık olalım. Tamam mı? Hani böyle sponsor falan kazanalım, o benim için yeter. Şimdi 4 tanesini yaptık. Yapmasına da birisini alıyoruz. Tamam mı? Hani diyorum ki böyle videolar koysam izleniyor nasıl olsa. Ben böyle şeylere devam edeceğim. Madem insanların aklında artı 18 şeyler dönüyor hani beyinlerinde. Onların azmasına hem yardımcı oluruz diyorum ben. Hani mesela bu video az izlenme gelecek biliyorum. Hani bir aralar hile yapmaya kalkışmıştım. Sonra dedim boş ver, hani anlarlar anlarlar, bilgisayarın ID'sini falan bulup eklerler dediydim. Ardından öyle bir boka hiç karışmadım. Ardından işte dedim hani madem hile de yapılmasın, böyle bir tane video at dedim. Attım. Bayağı izlenme geldi. Onun için sizlere teşekkür ediyorum. Çocuklar 5'e mi ne gidiyor? 30 tane abonesi var çocukların. Allah'ıma çok şükür benim 11 tane abonem var. Ben bunun ilerlemesini de isterim tabii ki de. Neden istemeyeyim? Hatta küçük kardeşlerimin de büyümelerini isterim. Ben hatta onların yorumuna evet Hannes diye bir tane yorum attım. Onlar da benim herhalde videolarımı falan izlediler. Cuma günü de işte. O Vine'larımı kaldıracağım. Biz o çocukla küstük artık. Hani kavga falan oldu. Çocukla aramızda. Da salya gibi akıyor bu ya. Güzel.
Ne desem boş yani artık. Bizim Allah belanı. Az kalsın öyle yapıyordum lan. Arkadaşlar telefonum gelmesini bekliyorum. Telefonum geldiğinde yazın origami işine başlayacağım. Mesela ben video yedekliyorum. Bu bile yedekte kalır belki. Ben o videoların çok izlenmesini istiyorum açıkçası. Hani bir tane videom hatta 600'lerde falan izlenmiş. Küçük arkadaşlarımızın da artık işte güzel abone sayısına ulaşmalarını isterim. Şimdi şöyle, niye ben bunu atıyorum ki? Bu sonuncusunu çok sürelim mi? Ama size işte mukavva gibi. Bunu çok da yapsanız aynı şekilde olur. Bakın mesela çok güzel bir mallık yaptım ben. Yaymadım. Yaydım mı lan? Hiç hatırlamam ki. Aynen yaymamışım. Yaymadığım için öyle oldu. Yaymadığınız zaman arkadaşlar tekrar tutkallayın. Ah. Evet, güzel. İşte bu kadar arkadaşlar. Tekrar şunu yayalım. Aynen. Şu şekilde yaydıktan sonra işte bu kadar. Gerisine ben artık ellemem hani. Şuna bakın.
İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, el yapımı bir tane mukavva yapabilirsiniz. Mesela şöyle görüyorsunuz, zar zor kırılıyor. Tabi A4 kağıdını böyle yaptığınızda geri inmez. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Sizleri seviyorum.